Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pou'nun Öcü diye bir oyun oynuyoruz. Herhalde bu Pou. Hayatımda ilk defa duyuyorum. Evet, şimdi açıyoruz. Hamburger boyu besle diyor, besleyelim. Boyu pişirme. Yok, alamam. Şunu da yesin. Hayvan ya. Niye kaçıyor? Bu ne lan? Kakaya benziyor. Oyunun ismi Kaka'nın intikamı olması lazımmış. Ye. Pou'yu yıkat. Gidelim bakalım. Yıkatacağız. Yıka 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 yıka. Lan etrafa kakalarını yaptın lan. Niye etrafa kaka yapıyorsun? Adam sabunu yedi lan. Bu ne lan, alabilir. Osurma. Bu ne? Evet. Bu ne lan? Topu kullanarak oyun oynuyor. Ama bunda ayağı mı var oyun oynayacak lan? Top nerede? Bu mu? Bu top mu? Kafasına vuruyorum, seviniyor ya. Küçük mü? Hayır göstereyim. Kafasına vuruyorum, seviniyor. Al bakayım şunu. Hı. Bu nasıl bir şey? Böyle şey olmaz olsun. Topu sen şurada kal, ben topu alayım. Buna tıklasak oluyor mu lan? Lan? Bu ne? Ne diyor? Boş ver. Gizli son mudur nedir nedir? Yaparız. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. Videoya 100 like gelirse devamı gelecek. Otur. Işığı kapat ve uyu. Ben uyu. Kim var lan? Kim geldi?
Lan arkadaşını da çağırmış ya. 2 saat ben bunları besleyeceğim şimdi. Yürü lan. Yürü. Aa! Ne vuruyorsun? Dövdü lan beni. Sen nasıl bir şeysin lan? Bir kakadan da dayak yemem. Bu küçük. İlk önce küçükler yer bu. Bunun ismi ne lan? Bulina. Nereye kaçtı? Hı? İkisi de ağzını açıyor ama ilk önce o yiyecek. Niye? Niye yemiyor? Üstündeki şey gitmiş. Demek ki bu yiyecek. Dolabın kapağını açalım. <gasps> Dondurma! Bunu ben alacağım. Size hiçbir şekilde vermem. O benim dondurma. Herkes bir kere hayatında o şeyi yapmıştır. Buz dondurma. Altın elma mı? Tamam, ben bunu elma şeklinde süngere benzettim. Ya şunu. Ya bu fırlıyor ya. Gözlü mü? Ben markete satın almak için bir şey... Market satın almak için... Ben niye market satın aldım? Market satın almamışım neyse ki. Lan senin küçük VR için nerede? Yatalım. Sonra buluruz. Bir şey kapatıyordu, doğru. Uyuyalım. Şimdi. Lan bunun tipine ne olmuş? Şeytan. Lan yere düştük. Bu ne? Bu neydi lan? Ne? Tableti açmak için dokunun ikinci fare butonuna rastlanan mutfak çekmece. Mutfak çekmece diyoruz. O zaman mutfağa gideceğiz. Alalım bakalım. Şimdi ve oyun odası. Oyun odasına gidelim o zaman. Zaten tüfeği diyor. Bu ne lan? Tüfek mi bu şimdi? Yatak odası. Gittim.
Tamam, kapıdan çık. Ya çıksam ne olacak, çıkmasam ne olacak? O şey. İlk önce bakalım. Buraya gidilmiyor, kapatmış. Bari gidelim, ne yapacağız? Öldüm.
Ellerini dişini çektim.
Birini koy. <laughs> Bu şimdi kötüsün mü?
Dedim peki ben gelsem ne kadara çekersin?
Nasıl kaçacağım?
Dedi normalde 300'dür. Dedi ama sen bir gel belki.
Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Elinden gelirse imkanın varsa.